Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni videoma ve kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte küçük arkadaşım Nisu ile beraber Brawl Stars oynayacağız. Nisu arkadaşım birazcık benden küçük. Ama neyse yine de böyle görüyorsunuz. Onda zaten hesabı bayağı güzel. Gördüğünüz üzere. Şimdi o zaman başlayalım arkadaşlar. Benim bulla görevim var, bir saniye. Evet arkadaşlar, şimdi başlıyoruz. Hemen böyle ay hazır çekelim ama elmas kapmaca olması lazım. Çünkü görevim var Nisu. Bu arada arkadaşlar biz burada şu an ben etkinliği değiştirmesini Nisu'dan bekliyorum. Siz de o arada kanalıma abone olmayı unutmuyorsunuz arkadaşlar. Hadi Nisu'cum ama birazcık hızlı. Bir saniye, hadi yazayım geleyim. Evet arkadaşlar, şimdi hazır verdim. Aa, Nisu da hazır verdi. İkimiz de bu arada 20 rütbeliyle girdik arkadaşlar. Oo! Arkadaşlar bu arada benim görevim vardı. Ben şu an yandım arkadaşlar. Yani bununla 15 düşman yok et vardı ama elmas kapmacada bir kişi daha öldürmem lazımdı. 8-9 kişi öldür görevim vardı. Ben 8 kişi öldürdüm arkadaşlar. Oh, öldürdüm bir kişi, tamamdır. Ama inşallah kazansak da vallahi sürpriz yani güzel olur arkadaşlar. Çünkü yani 20 rütbeliyle maça girdim. Siz düşünün yani. Pat pat pat, bunlar keşke patlasa. Ya nasıl ölüyorsunuz arkadaşım siz ya? Sen tarasın, tara tara. Ben senden iyi oynuyorum vallahi. Gel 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 gel. Arkadaşlar kusura bakmayın, ben böyle ani böyle tepkiler gösterebiliyorum Brawl Stars oynarken. Allah aferin Nisu. Ay Nisu. Güzel oynuyormuşsun ha. Tableti niye buraya koymuş arkadaşlar, anlamıyorum. Vay. Ta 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 ta. Oh hey. Arkadaşlar kusura bakmayın. Kankamdan şey geldi. Ecrin'den resim şey. Şşş Daryl seni hadsiz Daryl seni. Oh işte öyle hadsizler ölürler. Gel gel gel. Ay taret vardı, gitmeyeydim keşke. Keşke. O Tera burada ölecek, bu Nisu'nun umurunda değil. Nisu aa. Kızın 8 tane elması varmış, kaçırdım. Yalnız böyle giderse videomuz bayağı uzun olacak. Şu elmas kapmacamız bir bitsin arkadaşlar. Bir tür ben zaten öldürdüm bir kişi. Sonra tek hesaplaşma oynayacağız. Ama diyeceğim 20 rütbeli olma lütfen Nisu. 20 rütbeliler arkadaşlar bizi trollüyorlar. Aldım. Ben oynamıyorum, kapatıyorum.
Nisu ölmeli. Arkadaşlar Nisu mu? Ya of Nisu ya. Nasıl ölebiliyorsun onu da anlamıyorum. Tek kendi başıma da konuşuyorum arkadaşlar. Keşke Nisu'yu arasaydık da. Öyle Nisu da alsaydı aramadı. Ama neyse. Çünkü bir de gece gece belki ailesi yatıyordur fakat burada Nisu benim ablamın arkadaşının kardeşi olduğu için çok da mesela yakın bir şeyimiz olmadığı için bir de ailesi yatıyor olabilir, o yüzden aramadım. Ay, o yüzden öyle yani. <laughs> Ya şaka herhalde. İki düşün, iki kişi mi sadece yok etmiş? Gidiyorum ben. Şaka gibi. Arkadaşlar yok artık böyle bir şey olmaz, yok. Hangi savaşçıyı seçeyim? Savaşçı öneriyorum sana. Bakalım Nisucuğum. Ne olsan? Lumus Bolt mu? Oo, güzelmiş ama bence yani Lu ol, Lu, Lu, Lu. Şimdi ben de arkadaşlar kim olacağım sizce? Hazır olun, taram olsam Stu mu Byron mu Stu? Ay elmas kapmacayı yaptık, sakın şey yapma. Hesaplaşma, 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 hesaplaşma. İçinde durmadan mesaj atıyor. Hesaplaşma, hesaplaşma. Hadi bakalım. Çok heyecanlıyım bu arada arkadaşlar. Uzun zamanda bir de yani uzun zaman dediğim çok gün olmadı. 2 gün oldu ama yani video çekmiyorum. Mesela arkadaşlar ben de mesela kanalımı ilk açtığım günler her gün elbet bir tane video paylaşıyordum. Ama artık öyle şeyler benden beklemeyin arkadaşlar. Fikirler bulamıyorum yani. O zamanlar amatör falan değildim arkadaşlar. Ay kafa da gitti bende arkadaşlar. Konuşamadım. <laughs> Yani arkadaşlar o zaman çok da mesela usta değildim bir YouTube şeyinde. Ama mesela artık çok ustayım. Ay Nisu ölme. Ay çok iyi dayandı yalnız Nisu. O yüzden yani benden böyle şeyler beklemeyin arkadaşlar. Gel buraya Mortis. Benden kaçamazsın. Gel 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 Mortis Mortis. Ay seni korkak Mortis Mortis. Ay öldüm öldüm. İşte arkadaşlar büyük konuşma. Arkadaşlar dediğim an bak arkadaşlar. Konuşamadım bile ya. Büyük konuşmayı diyecekken öldüm ya. Arkadaşlar bir şeyler oluyor bana. Bir saniye. Tera olacağım ben. Mavi Tera. Yazayım ben bir. Arkadaşlar bu arada yanlış bir şey yazdım sanmayın. Bakın Lu ol yazdım. Bakalım bana şey ne yazacak. Nisu bir de biraz küçük olduğu için yazımı da böyle bir saat falan <laughs> oluyor arkadaşlar. Şimdi ben bekleyeceğim böyle bir 10-15 dakika Nisu'nun yazmasını. O zaman Nisu yazsın. Son turumuzu da yapalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Nisu tamam yazmış. 1-2 dakika oldu, bekliyoruz. Şimdi Ben hazır verdiğim an o da vermiş. Hadi bakalım. Oo. Arkadaşlar bu arada Tara'yla çok oynayasım var ama yani çok da Tara'yla iyi oynayamıyorum ya. <laughs> Çünkü mesela seni Brock düşmanı sen. Öleceğim Brock düşmanı diyorum. Tövbe bismillahirrahmanirrahim. Nisu. Ben bundan sonra Lou mu olsam acaba? Bekliyoruz şu an Nisu'nun gelmesini arkadaşlar. Nisu gelsin videoyu açacağım. Tabii 2 saniye kalmış. Neyi açıyorum? Aa, Brock varmış burada. Çiçek kullandı. Hayır. Hayır öleceğim arkadaşlar. 10 yüklü. Ben gidiyorum arkadaşlar. Videoyu yarı yolda bırakıyorum. Ve gidiyorum. 10 yüklü arkadaşlar. Yani 10 yüklü dediğini abartmam. Bu 10 yüklü beni yani arkadaşlar 3 vuruşta alır. Bakın ama hiç isabet et. Hiç isabet. Arkadaşlar bugün bir şey oluyor bak diyor. Laf ağzımdan çıkmadı arkadaşlar. Laf daha ağzımdan çıkmadı. Çıkmadı. Allah'ım. Bekleye bekleye uykum geldi. Oo Nisucuğum. Seni hain seni. Arkadaşlar galiba bu arkadaşımız tek. Arkadaşı galiba. Of, ölmüş galiba arkadaşlar. Ölmemiş. Arkadaşı da 5 yüklüymüş arkadaşlar. Landy bu arada arkadaşın adı. Hadi bakalım ya. Bir maç daha oynayalım. Bir tur daha oynayalım. Ben bu turda da Lou olacağım. Nisu biraz Nilsu yazmışım. Acele et. O der misin yazmış. Nisu biraz acele eder misin? Ben oy. Arkadaşlar kim olsun? O da bence Edgar ol. Bir uzaktan vuran bir de yakından ol. Sen de Edgar ol. Bekliyoruz şimdi. Şimdi arkadaşlar önerdik Nisu'ya. Hadi canım. Evet son maçımızı da oynayalım. Hadi bakalım. Çok dilim damağım da kurudu.
Of ya arkadaşlar, Luda 528 528 vuruyor arkadaşım, bu ne ya? Şaka gibi. Buradan bir de biri çıkıyormuş. Pa pa pa. Seni ezik nani seni. Arkadaşı burada. Seni ezik seni. Bunun arkadaşı ölmüş arkadaşlar. Gel Nisu'cum, bunu biz bir öldürelim. Hatta dur. Hayır Nisu ölme. Ben kaçar. Hadi eyvallah. En azından Nisu ölse ben ölmem arkadaş. Ya arkadaşlar ya. Ama ya ne oluyor bana bugün diyorum. En azından Nisu ölse ben ölme. Dediğim öldüm. Neyse video bitiyor yazalım hemen. Haydi. Video bitiyor. Bir şey demek ister misin? Bir de bana bakın arkadaşlar. Su gibi yazıyorum. Evet arkadaşlar, bugünlük de videomuzun sonuna geldik. Videomuzu beğendiyseniz ben şuna basmayı, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Nisu'ya da videoma konuk olduğu için teşekkür ediyorum. Yorumlar açık olursa Nisu'nun da yorumunu bekliyorum. Bakalım ne yazmış. Bay bay demiş. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Öptüm sizi. Bay bay.